Burada bir yerde çay içiyoruz. Sizinle paylaşayım. Dedim orada bir şey bayrağı gördüm. Başka milletlerin iki tane bayrağı, masa bayrağı şöyle. Bizim bayrağımız yoktu. Dedim ki, üstad dedim, bir istirhamda bulunabilir miyim? Ben buraya müftüyüm, burada müftü yardımcısıyım dedim. Evet. Ha oraya bir de bizim bayrağı koysan dedim. Hadi turizm, turizm ayağından öbürlerini koyduysan. Hocam çok duygulandırdın beni dedim. Ne demek dedim ya? Biz vatanperver milli insanlarız. İstiklal mücadelesi kim verdi ya? Bu toplumu kim ayağa kaldırdı? Bu Müslüman halkı kim savaştırdı? Tabii ki tebrik edeceksin. Bir dahaki gidişimde bayrağı koymuş oraya. Allah razı olsun. Bir bayrak bir çaput parçası değildir beyler. Onun arkasında yüz binlerce şehidin kanı vardır. Irak'a bakın görün. Ders alın. Aileler, vatan, millet. Bu değerleri çocuklarınıza iyi verin, gençlerinize. Vatan elden giderse böyle toplanamazsınız böyle camide. Memlekete, vatana, millete, dine, diyanete sahip çıkın. Laf söyleyenlerin kafasına iki tokat yapıştırın. Terbiyeli ol. Bunlar bizim milli değerlerimiz, dini değerlerimizdir diye anında reddiye yap. Nesil şuursuz bir nesil olmasın lütfen. Şehitlere vallahi hesap veremezsiniz. Sütçü imam cuma namazından çıkın dışarı dedi. Gidin camiyi boşaltın dedi. Aman hocam cuma kılacağız. Ne cuması dedi. Paralarınıza tecavüz etmiyorlar, siz buraya namaza mı geldiniz dedi. Çık dışarı. Fransızları bir def edin şuradan dedi. Karılar orada gavur askerleri taciz edecek, siz burada namaza geldiniz. O namaz kabul olmaz. Gavuru kovdular, ondan sonra Allah'a dua ettiler. Bitti. Bu memleket böyle kazanmıştır. Değerlerimiz böyle iktisap edilmiştir. Bu değerlere de layık olalım lütfen. Cenab-ı Hak sağlam aile, sağlam millet şuuru bizlere ihsan eylesin. Allah'ın bu memleketi, milleti, aileleri, fertleri, bu memleketin çocuklarını, bütün inananları her türlü tasalluttan, kafir istilasından mahzunu muhafaza eylesin.